إلهنا إلى من نشتكي وأنت العليم القادر، وإلى من نلتجئ إليه وأنت الكريم الساتر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kardeşlerim, bugün Ramazan dersimizin 29. dersi. As-siyamu cünne. Oruç bir kalkandır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. ففي الصحيحين يعني في البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصيام جنة. Buhari Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oruç bir kalkandır diyor. Yani oruç tutacak olan bir kişi dikkat etmesi gerekiyor. Neye? Yani sadece oruç açlıktan, susuzluktan ibaret değildir. Aynı zamanda oruç Yüce Allah'ın sana bahşetmiş olduğu azaları haramdan korumaktır. Ağzın, karnın yemekten oruç tutuyorsa aynı şekilde gözlerin de haramdan korunacak. Dilin, gözlerin, bunlar nedir? Hepsi haramdan uzak kalması gerekiyor. Yoksa böyle yani oruç tutmuşsun, ondan sonra gıybet var, nemime var, yani her şey var. Ne kazandın? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nice insanlar var ki diyor, orucundan, yorgunluktan, açlıktan, susuzluktan başka bir şey alamaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O açıdan as-savmu cünne diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Oruç bir kalkandır. Yani nasıl ki inne salate tenha anil fahşai vel munkar. Namaz nasıl kötülükten bir insanı alıkoyuyorsa, inanıyorum ki hakkıyla namaz kılan olan bir kişi kötülükten o namazı nehyedecek onu. Öyle değil mi?
Nasıl ki namaz kötülüklerden seni nehyediyorsa aynı şekilde oruç tuttuğun zaman o tutmuş olduğun oruç seni kötülüklerden, yani gıybetten, haramdan, şuradan buradan, nefsi Allah'ın haram kılmış olduğu nefsi arzulardan seni ne yapacak? Seni orada yani koruyacak. Savaşta bir insan onu ne korur? Zırh değil mi? Zırh, kalkan. Aynı şekilde ibadetlerin kalkanı ise oruçtur. As-siyamu cünne diyor. Bir kalkandır. Yani açlıktan ibaret değil sadece. Oruç tutuyorum ondan sonra gıybet, dedikodu, şu bu. Naam. فدل هذا على أن الصيام من أعظم أسباب الواقيات من النار بفضل الله الكريم الغفار. Bu gösteriyor ki oruç diyor, yani cennete götüren yol olduğu gibi haramlardan korunmak için en önemli bir unsurdur, bir yoldur, bir araçtır oruç. Çünkü oruç tutan olan bir kişi nefsi yani diğer günlere göre nispeten daha da sakinleşir. Mesela Ramazan ayında bile hanımın bile sana haram oluyor. Bu kişi yani kendini zor tutuyor. Hanımı ama sırf nefsine hakim oluyor. Rabbinin emretmiş olduğu için. Bekle kardeşim, ne oluyor? İftara saatler kalmış. İşte bu kolay değil. Herkes bunu yapamaz. Birçok kişi geliyor. Hocam diyor ben Ramazan ayında zina yaptım hanımımla değil. Hanımımla ilişki yaptım diyor. Yani cima ettim diyor. Cezası ne? Cezası 61 gün. Hocam gücüm yok. Vallahi o cimaya gücü veren o muktedir Allah Tebareke ve Teala, kadir olan Allah o oruca sana güç yettirecektir ve verecektir Allah. Hocam tutamam, tutarsın. Bal gibi tutacaksın. Cezası var. Yapma. Bekle kardeşim. Ne oluyor? Bu bir ibadettir. Yani Allah Tebareke ve Teala bu tür şeyleri neden yasak koymuş? Allah Resulü neden bu engelleri şey etmiş Allah tarafından? Niçin? Bizi düşündüğü için. Tıbben bile oruçlu olan bir kişi hanımıyla cima yaptığı zaman birçok yani hücreleri güçsüz duruma düşüyor. Hatta Allah muhafaza birçok hastalığa neden olur. Çünkü cima demek güç demek.
O açıdan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan bize sakındırıyor. Naam. Ve fi sahihayn, yine Buhari Müslim'deki olan başka bir hadiste An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Sa'id el-Hudri rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Men sâme yevmen fî sebîlillah ba'adallahu vecehu fi'n-nâr seb'îne harife. Ravahul Buhari. Allah yolunda bir gün oruç tutan olan bir kişi 70 yıl Allah Tebareke ve Teala yüzünü, bedenini yani kendisini cehennemden uzaklaşıyor. 70 yıl. Bizim bildiğimiz 70 yıl değil. Allah indindeki olan 70 yıldır. Allah indindeki. Çünkü fi yevmin kâne mikdaruhu 50 elfe sene. Bizim 50 bin yılımız oranın bir yılı. 50 elfe sene. Ve biliyorsunuz nafile ibadetler gizliliğini ifade ettiği zaman Allah katında en makbul ibadetlerdir. Ramazan'dan sonra, farz zaman şeyden sonra. Ne geliyor? Şevval mesela, biz Şevval ayındayız. Şevval tuttuğun zaman ikide bir dışarıda ben oruçluyum, ben Şevval'ı tutuyorum deme. Hatırla, de ki kardeşim bu ay rahmet ayıdır. Şevval ayıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. Kim bu ayı tutarsa bütün seneyi oruçla geçirmiş gibidir de. Ama kalkıp ya ben niyetliyim, ben oruçluyum her yerde şöyle. Ama gidersin mesela bir misafirliktesin. Sana kahve içerler. Yok Allah razı olsun. Çay yok. Ya baktım böyle ya üstadım ya niçin içiyor? Neden? Hayırdır? Orada yani dersin yani. Ne yapıyor? Ama ikide bir işte ya ben işte oruçluyum. Ya işte böyle ikide, hayır. Nafile ibadetler gizliliği ifade ettiği zaman Allah katında en makbul ibadetlerdir. Çünkü Allah Tebareke ve Teala bunu sana farz kılmış değildir. Bu nafiledir. Tuttuğun zaman işte bir güne 70 bin yıl Allah Celle Celaluhu seni cehennemden uzaklaştırıyor.